bir Hacı Rasim Sokak'taki asfalt sorunu program dahilinde yapılacaktır. Sayın Günay Yumruktay, Olay Gazetesi'nin altı Eylül iki bin yirmi iki tarihli Söz Sizde köşesinde, şehir merkezinde asfaltı olmayan sokak başlıklı bir şikayete yer verilmiştir. Yazıda bahse konu olan Şehabettin Paşa Mahallesi Hacı Rasim Sokak üzerinde gerçekleştirilen bina yıkımı nedeniyle asfalt kaplama üzerinde oluşan tahribat, Muhtar Bilgi Sistemi ile Belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğü'ne iletilmiş olup, ilgili ekiplerimizce de asfalt yama çalışması yapılmak üzere programa alınmıştır. Program dahilinde gerekli çalışma yapılacaktır. Konuya duyarlılığından dolayı okurunuza ve konuyu bize ilettiğiniz için size teşekkür eder, esenlikler dileriz. Osmangazi Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü. İki sokağı işgal eden işyeri sahibi hakkında tutanak tutulmuştur. bir Eylül iki bin yirmi iki tarihli Söz Sizde köşesinde, özel otoparkın araçları sokağı doldurunca semt sakinleri bu durumda sıkıntı yaşıyor, başlıklı bir şikayete yer verilmiştir. Yazıda bahse konu olan Tahtakale Mahalle İnebey Çıkmazı Sokağı dahilinde, işyeri açma ve çalışma ruhsatı almadan faaliyet gösteren ve bahse konu sokağı işgal eden işyeri sahibi hakkında belediyemiz Zabıta Müdürlüğü ilgili ekiplerince, bir Eylül iki bin yirmi iki tarih ve sıfır sekiz bir iki dört dört sıfır sekiz bir iki dört beş sayılı tespit tutanakları tanzim edilerek sokak üzerinde bulunan araçların bulundukları yerlerden kaldırılmaları sağlanmıştır. Konuya duyarlılığından dolayı okurunuza ve konuyu bize ilettiğiniz için size teşekkür eder, esenlikler dileriz. Osmangazi Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü. üç Düzenli olarak çöp ve atık toplama yapılmaktadır. on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihli Söz Sizde köşesinde, eski tabakhaneler çöplük gibi, başlıklı bir şikayete yer verilmiştir. Belediyemiz Temizlik İşleri Müdürlüğü ilgili ekiplerince yedi bölü yirmi dört saat esası ile ilçemiz yüz otuz altı mahallede çöp toplama, taşıma ve temizlik hizmetleri hız kesmeden özenli bir şekilde yapılmaktadır. Mücavir olan sınırlar içerisinde de program dahilinde düzenli olarak atıklar toplanmaktadır. Yazıda şikayete konu olan eski tabakhaneler bölgesinde de ilgili ekiplerce, sürekli olarak temizlik çalışmaları yapılmakta olup, her tür atık düzenli olarak alınmaktadır. Fakat düzensiz atık çıkarılması ve gelişigüzel atıkların bu bölgeye bırakılması, bölgede yapılan çalışmaları etkisiz hale getirmektedir. Bahsi geçen bölgede ekipler, atıkların düzensiz olarak çıkarılmaması için birçok kez çalışma yaparak, hemşehrilerimizin de desteğinin sağlanması hedeflenmiştir. Yine Temizlik İşleri Müdürlüğü ilgili ekiplerimizce, bölgede haftada üç gün evsel atıklar toplanırken, her haftada kepçe ile inşaat, tadilat atıkları ve kaba atıklar için çalışma yapılmaktadır. Ayrıca, Belediyemiz Zabıta Müdürlüğü ilgili ekiplerince de gece gündüz kontrolleri azami ölçüde yapılırken, kabahati işleyenler hakkında da cezai işlemler yapılmaktadır. Konuya duyarlılığından dolayı okurunuza ve konuyu bize ilettiğiniz için size teşekkür eder, esenlikler dileriz. Osmangazi Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü.